Yalan söyle.
Yapma ya. Gerçekten yani hayran kalıyorum sana bazen. Nasıl çözüyorsun bu olayları?
Ya dalga geçme oğlum ya. Bak harbiden uyuz oluyorum ha. Lan ne yaptık lan biz bu kıza?
Aa, belli ki bir şey yapmışız. Yani bilmiyorum deyişinden belli herifin.
Çocuklara söyleyelim de şunu biraz izlesinler.
Ha.
Gırtlaklarını sıkmamak için kendimi zor tutuyorum.
O çok anlaşılıyor zaten. Konuşurken açık verdin. Bir süre görüşmeyelim.
Ben yıllardan beri kardeşimi görmüyorum onlar yüzünden. Bilsem M K C kaçak durumdayken bana geldiğinde yakalatırdım onu. İkisi birlikte cezaevine girerlerdi.